Seslerini duyuracakları o anlarda biber gazı, tazyikli su ve sert müdahalelerle susturulmaya çalışıldı. Birçok arkadaşımız gazdan etkilendi, bazıları gözaltına alındı ve kampüsler adeta polis ablukasına maruz kaldı. Ancak şunu açıkça ifade ediyoruz ki bizler İzzet Baysal Üniversitesi öğrencileri olarak muktedirlerin ellerindeki zor gücü üzerimizde kullanmaları karşısında korkmuyor, susmuyor ve arkadaşlarımızın mücadelesini savunmaktan geri adım atmıyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Mevzu bahis olan sadece bir kişinin hukuksuzca diplomasının iptal edilmesi veya gözaltına alınması değildir. Bu, halkın iradesine vurulmak istenen bir darbedir. Ülkenin rant çetelerine peşkeş çekilmesi, halkın iradesinin hiçe sayılması, giderek artan derin yoksulluk ve benzeri durumlar bu ülkenin topyekün geleceğini çalan ihanet silsilesine örnek teşkil etmektedir. Bizim talebimiz ise çok nettir. Özerk bir üniversite, diplomatik bir ülke ve yaşanabilir, adil, eşit bir gelecek istiyoruz. Anayasal haklarımızın gasp edilmesine, gençlerin sesinin bastırılmasına, yok sayılmasına, yolsuzluk, hukuksuzluk ve adaletsizliklerin normalleştirilmesine karşı çıkıyoruz. Ülkemizin her köşesinde olduğu gibi burada da öğrenciler olarak temel haklarımız için mücadele edeceğiz. Bu mücadele sadece bizim değil, bu topraklarda yaşayan herkesin mücadelesidir.
Kampüsten sokağa hesap sormaya. Kampüsten sokağa hesap sormaya.
Orantısız polis gücü, bu ülkede gençlere reva görülen muameleyi bir kez daha gözler önüne sermiş, diplomatik haklarını kullanmak isteyen üniversitelere uygulanan bu tutum, özgürlüklerimizin ne kadar kırılgan olduğunu göstermiştir. Ancak unutulmasın ki baskılar gençliği yıldıramaz. Üniversiteler fikirlerin özgürce yeşerdiği yerler olmalıdır. Polis barikatlarının ve gaz bulutlarının çevrelendiği alanlar değil. Üniversitelerin sesine kulak verin, taleplerimizi dikkate alın ve baskı politikalarından vazgeçin. Bizler bu ülkenin geleceğiyiz, geleceğimize sahip çıkmak için buradayız ve burada olmaya devam edeceğiz. Ayrıca tüm kamuoyuna çağrımızdır. Sesimize ses katın, bizlere destek olun. Çünkü bu demokrasi ve insan hakları mücadelesi hepimizin mücadelesidir. Son olarak Ankara'da, İstanbul'da ve daha nice şehirlerde gözaltına alınan arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Onlar hepimizin sesini barışçıl ve demokratik yöntemlerle yükselten cesur yüreklerdir. Bu dayanışma, bu direnç, bu umut bizleri yarınlara taşıyacak olan en büyük gücümüzdür. Hepinize teşekkür ediyor. Özgür yarınlar için mücadeleye kararlılıkla devam edeceğimizi, muktedirlerin antidemokratik uygulamaları karşısında yılmayacağımızı, hukuksuzlukları kabul etmeyeceğimizi, geleceğimizi çaldırmayacağımızı bir kez daha vurguluyoruz.
Yeter baksana, kişiyi soysana, bekle basana, kimseyi soysana, bekle basana. Her yer oldu, her yer bir direniş. Her yer oldu, her yer bir direniş. Var olsun Erdoğan, diktatörlüğü. Yeter baksana, kişiyi soysana, bekle basana, kimseyi soysana, bekle basana, kimseyi soysana.
Sustukça sırasını gelecek.
Kahrolsun istiklal, yaşasın hürriyet. Kahrolsun istiklal, yaşasın hürriyet.